Efendim, yem fiyatları yükseldi. Hayvancılıkla uğraşanların indirim talebi karşılıksız kaldı. Bu durumdan hem üretici hem de tüketici etkilendi. CNN Türk muhabiri Meltem Bozbeyoğlu İstanbul Ziraat Odası Başkanı Ömer Demir'le birlikte bizleri bekliyor. Meltem, yeniden merhaba, kolaylıklar. Tabii hepimizin aklındaki soru, yem fiyatları neden düşmüyor? Yanıtı da merak ediyoruz. Sözü sana ve konuğuna bırakıyoruz.
Türkiye'de hayvancılık yapanların önündeki en büyük engel ne yazık ki yem fiyatları. Hayvan sahiplerinin giderinin %45'ini hatta 60'ını yem fiyatları oluşturuyor. Ancak yem fiyatları bir türlü düşmüyor. Elbette bu düşme işte ne yapıyor? Hem üretici hem de tüketiciyi olumsuz yönde etkiliyor. Peki ama düşecek açıklaması yapılmıştı bundan 2 hafta önce. Neden düşmedi? Yanımda İstanbul Ziraat Odası Başkanı Ömer Demir var. Ayrıntılı olarak kendisinden dinleyeceğiz. Ömer Bey, hoş geldiniz.
Hayırlı yayınlar diliyorum, iyi sabahlar diliyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz. Şimdi yem fiyatları bir türlü düşmüyor. Bu durumdan hem üretici hem tüketici olumsuz yönde etkileniyor. 2 hafta önce de aslında müjde düşecek açıklaması yapmıştık ama herhangi bir değişiklik olmadı.
Şimdi buradan paydaşlarımıza sesleniyoruz. Onlar bizim mesai arkadaşlarımız. Yem üreticiler, gübre üreticiler. Biz aynı sektörün insanlarıyız. Gelin birlikte birbirimizi destekleyerek bu sıkıntılı zamanları aşalım. Bakın kısa bir süre önce bir yem fiyatlarında düşüş oldu. Daha sonra yavaş yavaş çıkmaya başladı. Çok fazla değişiklik olmadı. Ne değişti de yavaş yavaş zam yapmaya başladınız? Etmeyin, eylemeyin. Bizler aynı yolun yolcularıyız. Aynı gemide yolculuk ediyoruz. Gelin birbirimizi destekleyelim. Gelin birbirimizi destekleyerek bu sıkıntılı atmosferden kurtaralım. Yoksa bu kötü niyetli insanların değirmenine su taşırsınız. Bakın sizler olmazsa bizler, bizler olmazsa sizler olmazsınız. Biz üretemezsek sizin yeminizin bir esprisi olmaz. Bir imalat yapamazsak sizin gübreniz bir işe yaramaz. Gelin bizi bu dar sıkıntılı zamanda destekleyin. Bizler de sizleri destekleyerek aynı sektörde güçlenelim, kuvvetlenelim. Gelin bu fırsatçılara imkan vermeyelim. Fırsat yakaladı mı onlar yapacaklarını yapıyorlar. Fakat biz aynı sektörün insanlarıyız. Lütfen birbirimize yardımcı olalım. Siz istirham ediyoruz, yardım istiyoruz. Gelişi güzel zam yapmayın. Yapmamanız lazım. Madem bu kadar girdiler artıyor, bizim hiçbir ürünümüzün maalesef fiyatı artmıyor. Biz zor şartlarda üretim yapıyoruz. Bu şartlarda üretim yaparak bu kadar sıkıntıyı hak etmiyoruz. Gelin bu sese kulak verin. Gelin bize destek olun. Gelin bu işi birlikte başaralım. Bizim başka şansımız yok.
Bakın biz üretmezsek siz sıkıntı çekersiniz. Sizlerin ürünlerinin bir faydası olmaz. Bırakın, biz her şartta üretiyoruz. Ama bizim de canımızı almayın. Bizi de bu kadar zorlamayın. Bu kadar sıkıntıya sokmayın. Gelin birlikte bu işi yapalım.
Şimdi elbette geçen seneyle karşılaştıracak olursak Ömer Bey, geçen sene çuvalı ne kadardı, bu sene ne kadar oldu? Niye bu kadar yükseldi?
Bak çok daha yakınını anlatayım. 10. ayda yemin çuvalı 160 liraydı. Döviz arttı. Yemin çuvalı 300 lira oldu. Daha sonra döviz düştü aşağıya. Bir kısım 50-60 lira bir fiyat düşürdü yemciler. O kadar fiyat aşağı düşmesine rağmen 50-60 lira düşürdüler. Biz gene memnun olduk, teşekkür ettik. Ama daha 50-60 liradan biraz daha düşüş biz beklerken yavaş yavaş yeme zam yapmaya başladılar. Bu bizi haliyle üzüyor, tedirgin ediyor. Bakın burada bir çiftlikteyiz. Bu arkadaşım daima bizi arıyor. Bu tür arkadaşlarım bize soruyor. Biz böyle giderse tarım ve hayvancılığı yapamaz hale geleceğiz. Fiyat düştü, cüzi bir fiyat aşağıya geldi. Daha hiçbir şey değişmeden yem fiyatları artmaya başladı. Gelin bu işi birlikte başaralım. Lütfen istirham ediyoruz. Bu oyuna sizler gelmeyin. Bakın sizin elinizde ne kadar ürün olursa olsun biz üretmediğimiz süre içerisinde onları kullanamayız. Onları kullanamadığımız süre içerisinde siz satacak müşteri bulamazsınız. Lütfen bu sese kulak verin. Lütfen bu köylüyü, bu çiftçiyi bu kadar zorlamayın, bu kadar darlamayın. Biz bir ekibiz. Biz bir elin beş parmakları gibiyiz. Bakın burada zorluklarla mücadele eden insanlar bu sektörden çekilirse daha geriye dönüş olmuyor. Zaten kötü niyetlilerin, bir takım grupların hesabı da bu. Piyasadan köylü, çiftçi çekilsin, piyasa bizim elimize kalsın. Biz her şeye rağmen üretime devam ediyoruz. Ama bu iyi niyeti bu kadar suistimal etmek doğru değil.
Elbette bir de stokçular var. Yani o stokçuların yaptığı, elbette o yemi de stokladılar. Şimdi fiyatları da indiremiyorlar. İndirmek istemiyorlar daha doğrusu. Çünkü zamanında böyle bir fırsatçılık yaptığı için.
Bakın bunlar her platformda bu işi yapıyorlar. Stokçuluk bunlarda, vurgunculuk bunlarda, tekelcilik bunlarda. Şimdi bunlar şöyle diyordular, hepimizce malum.
Dolar 25 lira olacak. Dolayısıyla bütün malı ellerinde tutuyordular. Hesapları tutmayınca şaşırdılar. Şu anda ne yapalım diye mücadele ediyorlar. Nasıl bir organizasyonla biz bundan kurtaralım diyorlar. Ama hamdolsun onlara bu fırsatı vermedik. Her platformda ürettik, üretmeye devam edeceğiz. Zaten onların korkusu, sıkıntısı köylü, çiftçi. Öyle bir asil millet ki her platformda imalat yapıyor, üretim yapıyor. Onlar bu köylünün, çiftçinin umudunu kırmak istiyor. Bu köylünün, çiftçinin şevkini kırmak istiyor. Her şeye rağmen üretiyoruz. Şaşırmışlar. Onlar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çok tedirgin bir haldeler. Ama bizim can yoldaşımız, üreticilerimiz lütfen bu stokçulara fırsat vermesin. Yemcilere sesleniyoruz. Lütfen bu stokçuların oyununa gelmeyin. Bu malı stok eder, bize pahalıya satmaya çalışırsanız bir zaman sonra pahalıya satacak müşteri bulamayacaksınız. Ucuza verseniz biz bu sektörden çekildi mi siz malınızı satamazsınız. Bakın biz sizin yol arkadaşınızız. Bizi yabana atmayın. Bize gelişi güzel en ufak bir hareketten o oyuncuların oyununa gelip bize zam yapmayın. Lütfen istirham ediyoruz, ısrar ediyoruz. Gelin bu işi birlikte aşalım. Bak işin %50'sini başardık. İnşallah bundan sonra da kalan %50'yi başaracağız. Mallar ellerinde kaldı. Yüksek fiyattan topladılar, ucuz fiyattan topladılar, plan program yaptılar. Maksimum fiyata satacaklardı. Ama hesapları olmadı, hesapları tutmadı. Ama yeni yeni oyunlar kuruyorlar. Bizim paydaşlarımızı bile akıllarını karıştırmaya çalışıyorlar. Bakın şu anda hiçbir şey olmamış. Yemin artışını lütfen gözden geçirin. Bu doğru bir şey değil. Ne oldu da yeme zam yapmaya başladınız?
Elbette en çok merak edilen soru da bu. Ne oldu da yeme zam yapmaya başladınız? Çünkü bu hem üretici hem de tüketiciyi olumsuz etkiliyor. Yem fiyatlarındaki artışı ne yazık ki tüketici markette yüksek fiyatlarla alıyor. Bir an önce düşmesini temenni ediyoruz diyelim, sözü yeniden size bırakalım.